Evet arkadaşlar, 19 Haziran günü, bayramın dördüncü günü, son gününde Didim Mesut Tatil Köyü'nde olta atıyoruz. Akşam suyu yapalım dedik. Tavuk, madya, çimçim, mamun karışık öyle attık. Video kaydına başlamadan önce olduğu için salmadık. Size gösterip salacağız. Küçük bir dida. Bunu tabii ki salacağız. Limitlere uyalım ki gelecek nesillere de tatlı balık avları nasip olsun. İnşallah güzel bir av olur. Videonun devamını çeker, kanala yükleriz. <coughs> Herkese hayırlı bayramlar.